Merhaba, bugün yine Ümitköy Scarpetta'dayız ve e, Şef Birsen Güner'in mutfağındayız. Sizlere sağlıklı tarifler vermeye devam ediyoruz. Bugün ise sizlere tam buğday unundan ekmek yapacağız. Son zamanlarda biliyorsunuz ki e, ekmek son derece karalanmaya başlandı ve insanlar diyetlerinden, beslenmelerinden çıkartmaya başladılar ekmeği. Ancak ben bu algıyı yıkmak için özellikle bugün tam buğday unundan ekmek hazırlamayı istedim sizler için. Hem özelliklerinden, hem faydasından, hem de nasıl hazırlayacağımızdan bahsedeceğiz. Ama ilk önce bir Şef Birsen Güner'i dinleyelim bakalım.
Evet, hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi Duygu, bu tam buğday unundan ekmeğin zaten senin de e, söyleyeceğin üzere değil mi? Çok tok tutma özelliği ve sağlıklı olma özelliği var.
Çok fazla.
Biz de restoranda bunu kullanıyoruz.
Hı hı hı.
Evde rahatlıkla yapılabilir. Malzemeleri de çok basit hem de sağlıklı.
Hı hı. Hı hı.
E, içine kullanacağımız şeyler un, tam buğday unu. Sadece tam buğday unu kullanacağız.
Tamam. Tamam.
Biraz su kullanacağız. E, dilerlerse biraz zeytinyağı konabilir.
Hı hı.
E, çok fazla değil ama biz yağsız yapacağız.
Hı hı. Evet.
Değil mi? Tamamen diyete uygun.
Bu sefer yağsız yapalım diyorum ben. Evet.
Yağsız yapalım.
Hı hı.
Ee, onun dışında maya, yaş maya kullanacağız.
Hı hı.
Ee, çok az miktarda bir buçuk yemek kaşığı kadar şeker, bir yemek kaşığı da tuz.
Evet.
Bunu deniz tuzu da kullanılabilir çok rahatlıkla.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bu kadar. Bütün malzemeleri bu. Evdeki malzemelerle hazırlanacak.
Siz bunları çok değişik şekillerde de yapıyorsunuz restoranınızda bildiğim kadarıyla, değil mi?
Evet, cevizli, zeytinli yapıyoruz ama bunu isterlerse sizin de önereceğiniz şeylerle işte kuru domatesli, bir sürü şeyli, biberiyeli yapılabilir.
Cevizli. Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı hı. Sebze katılabiliyor mu içine?
Katılabilir ama o dayanma süresini birazcık azaltır. Bu normalde açıkta, açıkta derken kapalı bir kutu içinde dışarıda iki gün dayanabilir.
Hı hı. Evet.
Diğer e, üç gün daha dolapta tutulabilir. Beş gün rahatlıkla muhafaza edilebilir.
Hı hı.
Tam buğday ununun böyle de bir özelliği var. Daha rahat saklanabiliyor aynı zamanda.
Hı hı. Öyle mi? Çok daha aslında sağlıklı bir taraftan baktığınızda hem evinizde kendiniz yapmış oluyorsunuz hem de beş gün kadar da dayanma süresi olduğunu öğrendik şimdi. beş gün kadar da tüketebiliyorsunuz. Öncelikle biz şimdi hazırlığımıza başlarken ben diyorum ki tam tahıl ne demek bir onu açalım bence. Tam tahılı tüketiyoruz, çok faydalı, çok yararlı diye her yerde diyoruz ama tam tahılı oluşturan bileşenler neler? Biz aslında ne tüketiyoruz bir onu izah etmekte fayda var bana kalıyorsa. Tam tahıllar üç ana bileşenden ulaş-, ıı, oluşuyorlar. Bir tanesi kepek kısmımız. Bu özellikle lifli dediğimiz kısım. Diğer kısmımız ruşeym besin öğelerinin yoğun bulunduğu bir bölge. Aynı zamanda da endosperm nişastalı bölge. Üç ana bileşenden oluşan tam tahılları tükettiğimizde bunların hepsini faydasıyla beraber kullanmış oluyoruz. Tam tahıllı ürünleri ekmek olarak, makarna olarak ya da, e, diğer, e, ürünlerde de kullanabiliriz. Kullanabileceğimiz şeyler, alanlar çok geniş. Bunlar yelpaze olarak da çok e, genişler. Hayatımıza kattığımız tam tahılları kullandığımızda faydalandığımız şeyler neler? Bir de onları izah etmek lazım. Birincisi, tam tahıl grubu lif açısından çok zengin. Dolayısıyla tokluk hissimizi de arttırdığını izah edebiliriz açıkçası. Aynı zamanda bir ürünü, karbonhidratı özellikle saflaştırdığımız zaman, siz onları rafine ettiğiniz zaman, e, rafinasyonunu arttırdığınız zaman e, insüline ihtiyacımız çok artar. Aynı zamanda da kan şekerini yükseltme e, ihtimali çok yükselir. Ancak rafinasyonu azalttığımızda, tamamen kepeğiyle, ruşeyniyle beraber tükettiğimizde insülin ihtiyacı, vücuttaki insülin ihtiyacı düşer ve kan şekeri çok daha regüle halde kanda seyreder diyebiliriz açıkçası. Şimdi herhalde unumuzu koyduk, değil mi?
Evet, unumuzu, e, altı bardak un koyduk.
Hı hı.
Bundan rahatlıkla aile, dört kişilik bir ailenin yeteceği kadar, aile yetecek kadar ekmek çıkar.
Evet.
üç dört gün boyunca kullanılabilir.
Çok iyi.
kırk gram, hemen malzemeleri miktarını da söyleyeyim ki altı bardak un için, yani bir kilo un için.
Çok iyi. Tamam. Onları bir izah edelim o zaman. Hı hı.
Evet, kırk gram yaş maya koyuyorum. bir buçuk yemek kaşığı şeker, bir yemek kaşığı tuz, iki buçuk, e, su bardağı da su koyuyoruz.
Hı hı.
Tüm malzemeleri bunlar.
Bunlar.
Hı hı.
Şimdi bizler e, araştırmaları okuyoruz tabii ki de. Çünkü bizim işimiz beslenme bilimi ciddi, dinamik bir bilim dalıdır. Dolayısıyla e, hayatımızda birçok besine ait yapılmış araştırmaları okuyarak bizler de danışanlarımıza, çevremizdeki insanlara neden, niçin kullandığımızı izah, izah etmekle yükümlüyüz. Birincisi, tam tahıllarla ilgili yapılan çalışmalar diyorlar ki bize tam tahıl, tahıl tüketimini diyetimizde, beslenmemizde arttırdığımız zaman bizlerin beden kütle indeksi yükselmiyor. Yani şişmanlığı engelleyebiliyoruz. Aynı zamanda e, biraz önce izah ettiğimiz gibi tam tahıllarla kan şekerinin daha regüle gitmesini, dengeli gitmesini sağlayabiliyoruz. Kilo artışını azaltıyor. Yapılan birçok kuvvetli çalışma var bununla ilgili. E, ben diyorum ki ekmeği yemekten korkmayalım. Kesinlikle kullanacağımız ekmeği tam ta, tam buğday e, unundan hazırlayarak tükettiğimizde ve ılımlı miktarlarda, çünkü miktar çok önemli beslenmede. Sadece baktığımızda bir şeyi yararlı demek onu sonsuz sınırsız tüketeceğimiz anlamına gelmiyor. Dolayısıyla kararında tükettiğimiz ekmeğin bize zararı yok. Şimdi ne yapıyoruz onu izah edelim bakalım.
Evet, şu anda mayasını diğer malzemelerle beraber karıştırdım, harmanladım. Ununu da içine katarak hamur haline getiriyorum.
Hı hı.
Ee, bütün yaptığım bu olacak. Arkasından bir mayalanma süresi var sadece.
Hı hı.
Ilık bir ortamda üstünü iyice kapatarak, güzelce kapatarak, e, yaklaşık iki saat içinde mayalanmış, iki katına çıkmış olur.
Evet.
Hepsi bu. Hepsi bu Duygu.
Çok da basit, evde yapılacak bir şey. Ee, hani aslında bununla ilgili fırınlar da var. Fırınlarda da çok sıklıkla e, tam buğday ekmeğine artık ulaşabiliyoruz.
Önceden çok, e, yoğun değildi bunlara talep olmadığı için, çok fazla tüketilen ürünler olmadığı için çoğunlukla beyaz ekmek tükettiğimiz bir dönem geçirdik açıkçası. E, ama şimdi sağlıktaki bilgilerin, e, artışı, bunların insanlara, halka ulaşmasındaki kolaylıklar, bu tarz ürünlerin de kullanımını arttırdığı birçok fırında da artık bu tarz ekmeklere ulaşabiliyoruz ama dilersek evimizde de kendimiz yapabiliriz. Birsen'cim şöyle biliyorum, sen bu unları organik yerlerden alıyorsun diye biliyorum, doğru mudur?
Evet, kesinlikle.
Yani senin restoranındaki her ürün ununa kadar organik noktalardan satın alınan ürünler.
Evet, hepsini gidip kendim seçiyorum, alıyorum. Nerede üretildiğini görüyorum.
Evet.
Eee, bunu taş değirmenden alıyorum tam buğday ununu.
Çok güzel. Tam değirmeninden çıkarak.
Kesinlikle tadına da bu tabii ki yansıyor. Eee, hiçbir katkı maddesi yok.
Kesinlikle.
Bu Evet, evet.
Güvenilir de oluyor aynı zamanda. Hı hı.
Bu da yani son, hani, sizin bu katkılarınızla beslenme uzmanlarının katkısıyla dediğin gibi, eee, tam buğday unlu ekmek tüketiliyor ve bunun restoranda verilmesi de gerçekten bir tercih sebebi oluyor restoranımız için de.
Aynen. Aynen öyle.
Son derece de lezzetli oluyor aynı zamanda.
Aynen öyle. Hı hı, hı hı. Dediğin gibi çeşitlendirilebilmesi de çok güzel. Yani hani, e, işte cevizli olabilmesi, ya zeytin koyulabilmesi ya da kurutulmuş domates, kurutulmuş domateslisini denememiştim açıkçası. Denemeyi isterim. Onu da bir gün, e, yapabiliriz aslında.
Yapalım.
E, bizi izleyenlere de bunun tarifini de vermiş oluruz. Lezzetinden de bahsetmiş oluruz. E, dom-, kuru domates özellikle kışın kullanabileceğimiz bir şey. E, likopen açısından çok zengin domates biliyorsunuz ki. Yazın ulaşmak çok kolay. Son derece organik oluyor ama kışın bulmak çok mümkün değil. Ne yapabiliriz? Kurutulmuş domatesleri aynen böyle, e, makarnalarımızda ya da ekmeklerimizde, e, ekleyerek kullanabiliriz açıkçası. Şimdi biraz su ekliyoruz. Su miktarımız ne kadardı?
iki buçuk su bardağı. Yalnız, eee, şimdi yağ hiç kullanmadığımız için belki bir yarım su bardağı daha ekleyebilirim bunun için.
Hı hı. Hı hı.
Normalde elli milim kadar bir, eee, zeytinyağı, Riviera zeytinyağı konabilir.
Konabilir.
Eee, daha lezzetli kılacaktır ama konmadan da olur.
Doğru.
Hiç problem değil.
Olur. Ve parça parça ekliyoruz suyumuzu tabii ki de.
Tabii.
Yani hamur suyunu aldıkça geri kalan kısmı tekrar ha-, e, içine katabilmesi için tekrar ekliyoruz anladığım kadarıyla.
Evet. Evet.
Yoğurması kolay mı? Yani tam buğday unu olması yoğurmasını zorlaştırıyor mu diğer una göre?
Hayır. Eee, biraz azıcık daha, bir miktar daha tabii sert olabilir yoğururken ama yani kesinlikle elle yoğrulmayacak bir hamur değil.
Hı hı. Hı hı. Değil.
Rahatlıkla yoğrulabilir. Ya
Kaldı ki çok zor olsa ne olacak? Yani sağlığımız için geç, ge-, gerekliyse çok da, e, kaçmamak lazım bu tarz, e, işlerden.
Evet.
Hani en önemlisi, e, sağlık, çünkü artık insan sağlığı varsa her şeyi yaşayabiliyor. Sağlığı yoksa hiçbir şeyi yaşayamıyor.
Doğru. En önemlisi.
En önemlisi bunu ko-, koruyabilmek, önleyebilmek de elimizde. Dolayısıyla önlem alabileceğimiz durumları, tamam, genetik faktörler çok önemli hayatımızda, kabul ediyoruz tabii ki de ama genetik faktörler belki değiştiremeyeceğimiz şeyler ama değiştirebileceğimiz şeyler için üzerimize düşen görevi yapmamızda fayda var. Çok az bir kısmı kaldı sanki içine haznesine almadığı un, un kısmı.
Kesinlikle. Şu an hazır aslında ekmeğimiz.
Hı hı.
Sadece hamurun tam kıvamında olmasını sağlıyorum. Son anları şu anda.
Hı hı.
Sadece üstünü kapatıp mayalanmaya bırakacağız. Bütün yaptığımız bu rahatlıkla ailemize, sevdiklerimize yedirebileceğimiz ekmek.
Hı hı. Evet, kullanılabilir. Şimdi Birsen, eee, şimdi ekmeğe o kadar fazla atıfta bulunuyor ki son zamanlarda. Diyorlar ki, eee, birçok, Sağlık profesyoneli. Aa, ekmeği kullanmayalım, ekmeği hayatımızdan çıkaralım. Biz de diyetisyenler olarak bunun tam karşısındayız açıkçası. Diyoruz ki ekmeği kullanalım. Kararında kalorimizin içerisinde aldığı kadar bir ekmek tüketimi bizim için son derece faydalı. Çünkü B grubu vitaminlerinden de çok zengin tam tahıllar özellikle. Ee, şimdi Amerika'da bakıyorlar, yani belli belli bir araştırma yapılıyor. Şimdi diyorlar, e, bak, yapılan araştırma sonucu şöyle. İtalyanlarla Amerikalıların e, tam tahıl ürünlerini tüketme oranlarına bakılıyor ve e, İtalyanlar Amerikalılardan iki katı kadar daha fazla tam tahıl ürünlerini tüketiyor, tükettikleri tespit ediliyor. Ve e, obezite e, oranlarına bakıldığında da e, buna rağmen daha fazla tam tahıl ürünü tüketmelerine rağmen Amerika'nın dörtte biri kadar bir obeziteye sahip oldukları görülüyor. Birsen'cim, İtalya'da eğitim aldığını biliyorum. Bizlere oradaki e, izlenimlerinden biraz bahsedebilir misin? Yani aslında ciddi anlamda tahıl tüketimleri, e, buğday ürünü tüketimleri yüksek ama e, obezite oranları çok düşük, biraz önce bahsettiğimiz gibi.
Doğru.
Nasıldı insanların beslenmeleri, görsellikleri nasıldı?
Çok doğru söylediğin gözlemin kesinlikle çok doğru Duygu. Çünkü şişman İtalyan yok gibi, yok denecek kadar gerçekten az.
Hı hı.
Eee, ve dediğin gibi makarna yemeden günleri geçmiyor, doymuyorlar makarna yemeden.
Hı hı.
Ekmek de aynı şekilde, ekmek de yiyorlar.
Hı hı.
Eee, ama tam buğday unlu ürünler, tam az önce bahsettiğim gibi tam buğday unlu ürünleri ağırlıklı ve ev yapımı ürünleri ağırlıklı tercih ediyorlar.
Hı hı. Hı hı.
Eee, ve bunları dediğin gibi çok çok miktarlarda değil ama ince hamurlu pizza, ekmek, eee, dersen bunlar zeytinyağı, her şeyde zeytinyağı kullanıyorlar bir kere.
Evet. Çok iyi.
Onlarda, eee, ayçiçek yağı gibi bir alışkanlık, margarin hiç öyle bir alışkanlıkları yok.
En güzeli. Hı hı.
Eee, tamamen, eee, sizin beslenme, anlattığınız bu beslenme düzenine uygun bir şekilde beslenmeleri var.
Hı hı, hı hı.
Eee, pizzalarını, ha, makarnalarını hepsini yiyorlar ama tam buğday unu ağırlıklı ve elde kesilmiş katkı maddesiz ürünler tüketiliyor.
Hı hı, hı hı.
Bu sebeple dediğin gibi şişman İtalyan hiç yoktu.
Hı hı.
E, son derece sağlıklı Akdeniz iklimine uygun, eee, besinlerle beslenmeleri vardı ve, eee, fit ve bakımlı o yüzden insanları da şişman da değiller.
Hı hı. Beslenmeleri vardı. Evet. Demek ki çok da korkmak lazım değil. Aslında buradan da yola çıkabiliriz aslında. Bir taraftan Amerika'da yapılan bir çalışma var. Ee, yaklaşık yirmi yedi bin erkeği sekiz yıl boyunca takip ediyorlar. Ve bu erkeklerin tam tahıl tüketimlerini günde kırk gram art-, arttırdıklarında günlük sıfır nokta beş gramda kilo kaybettiklerini takiple, takipliyorlar. Dolayısıyla aslında bizim de o kadar korkacağımız, aman yasak, ekmeği ne olur tüketmeyelim ya da bu makarnadan uzak duralım diyeceğimiz bir şey yok ortamda. Şimdi mayalama sürecine mi geçiyoruz?
Evet, ekmeğimizin hamuru hazır Duygu.
Hı hı.
Bütün her şey şu an hazır. Sadece güzelce kapatacağız ve mayalanacak.
Ne kadar süre?
E, iki saat dışarıda, iki saat içinde ılık bir ortamda mayalanır.
Tamam, peki. Mayalamaya bırakalım o zaman.
Şöyle de bir şey olabilir.
Hı hı.
Mesela akşamdan zamanları varsa, e, akşamdan mayalayıp sabaha kadar da bekletebilirler.
Hı hı.
Sorun olmaz.
Tamam, sakıncası yok bu kadar beklemesinin de.
Hiçbir sakıncası. Hayır, sakıncası yok.
Peki. Güzel. Şimdi sarıyoruz galiba onu güzelce.
Evet, hava aldırmadan güzelce kapatırsak, e, mayalanma sürecini hızlandırmış oluruz.
Hı hı. Şöyle kapatalım.
Teşekkür ederim.
Tutayım hatta istersen daha kolay sararız beraber.
Olur. Beraber saralım.
Evet, şöyle üstünde de durabilir aslında yanımızda. Çekersin.
Evet, hazırladığımız hamuru iki saat kadar mayalamaya bırakıyoruz. Sonra tepsimize koyacağız, fırınlayacağız. En son halini de beraber göreceğiz bakalım.
Evet, ekmeklerimiz de pişti bu arada Duygu. E, onları yuvarlak sadece şekillerini verdik, pişirdik. İçeri kokuyu da yayıldı zaten mis gibi.
Çok güzel kokuyor.
Onu hemen fırından çıkarıyorum.
Tamam. <clears throat> Çok da güzel görünüyor ayrıca.
Güzel oldu. Hem bir bak hem de tadına.
Evet. Tadına da bakalım. Kokusu zaten mis gibi yayıldı her yere. Evet.
Evet, buyurun.
Evet, çok da güzel görünüyor. Dedik ki tam buğday tüketmekten, miktarını doğru ayarladığımızda tüketmekten korkmayalım demiştik. Çünkü aksine zayıflamamıza yardımcı da olabiliyor. Ne, neydi mekanizmaları diye izah ettiğimizde dedik ki e, insüline ihtiyaç çok düşük, e, tokluk sonrası glikoza e, yanıt çok düşük. Aynı zamanda mide ve bağırsaktan geçişleri yavaş, dolayısıyla tokluk hissi sağlıyorlar. Bağırsaktaki bazı hormonların düzenini değiştiriyorlar. Makro besin öğesi e, emilimini yavaşlatıyorlar. Dolayısıyla bizler sabah, öğlen, akşam ana öğünlerimizde kararında ekmek tüketmekten lütfen korkmayalım. Ve şimdi şunun da bir güzel tadına bakalım sanki. Biraz sıcak ama. Hmm, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
<laughs> Afiyet olsun.
Hepinize afiyet olsun.
<laughs> Afiyet olsun.